İsterseniz bu hükmün üzerinde biraz duralım. Bu önemli bir hüküm çünkü.
Evet hocam.
Aşırı ifa güçlüğü madde başlığını taşıyan yüz otuz sekizinci madde diyor ki e, bu düzenlemeye göre dört koşulun gerçekleşmesi halinde artık bir aşırı ifa güçlüğünden bahsediyoruz. Bu durumda ya sözleşmenin hakimden yeni koşullara uyarlanmasını istiyoruz ya da sözleşmeden bu mümkün değilse, yeni koşullara uyarlamak mümkün değilse, ani edimli bir sözleşme ise sözleşmeden dönebiliyoruz, sürekli edimli bir sözleşme ise de sözleşmeyi feshedebiliyoruz. Nedir bu dört koşul? Bir, sözleşmenin yapıldığı sırada taraflarca öngörülmeyen ve öngörülmesi de beklenmeyen olağanüstü bir durumun ortaya çıkması. İki, bu durumun borçludan kaynaklanmaması. Üç, bu durumun sözleşmenin yapıldığı sırada mevcut olguları kendinden ifanın istenmesini dürüstlük kurallarına göre, yani M K ikiye göre aykırı düşecek derecede borçlu aleyhine değiştirmiş olması. Ve dört, en önemlisi, borçlunun borcunu henüz ifa etmemesi ya da aşırı ölçüde güçleştiğini söyleyerek geri alma hakkını saklı tutması, yani çekince koyarak ifa etmesi. İşte buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani borçlu olduğumuz bir durumda ifayı yapıyorsak ve ileride uyarlama istemeyi düşünüyorsak mutlaka çekince koyarak ifa etmemiz gerekiyor. Bu önemli. İşte bu dönemde birçok sözleşme bakımından, hani bu tüketici işlemleri de olabilir, bana göre bu ticari nitelikteki sözleşmeler de olabilir. Ki hani tacirler arasındaki uyarlamayı Yargıtay'ımız biliyorsunuz çok böyle e, aman hemen uyarlayalım demiyor. Bayağı bir işte basiretli tacirdir, öngörmesi gerekir, şöyle olur, böyle olur. Yani öngörünün çok daha geniş olduğunu biliyoruz. Ama ben bu salgın hastalık döneminde uyarlamanın çok karşımıza çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü gerçekten yani o kadar öngörülemeyen bir şey, bir şey, bir durumdayız ki ben hala bazı sabahlar kalkıyorum. Ay ben niye giyinmiyorum, niye işte gitmiyorum, niye fakülteme gitmiyorum şeklinde. Yani hala bazen inanamıyorum duruma. Bunun gerçekten öngörülmesi çok çok zor. Bu nedenle ben uyarlamayla çok karşılaşabileceğimizi düşünüyorum.